Verdiğimiz için eve.
İki tane ekmek veriyoruz. Çorbası yeter. Öyle mi? Hı. Bu paket mi?
Evet başkanım, içinde iki tane yumurta, yoğurt, meyve, sebze.
Tamam, getir. Yoğurdu ayrıyeten al da gel Mehmet, ondan sonra alalım. Daha sonra alalım Mehmet. Daha sonra alalım. Selamünaleyküm, hayırlı günler.
İyi vallahi. Siz ne yaptınız?
Allah bizler de iyiyiz, sağ olun, teşekkür ederiz.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun, sağlıkla, huzurla inşallah.
Sağ olasın. İnşallah he, elinize sağlık.
Evet. Bugün yoğurdumuzla birlikte bir de meyve paketimiz var.
Elinize sağlık.
Şöyle bırakayım sana teyze.
İşiniz rast gelsin.
Hadi afiyet olsun.
Haydi sağ olasın.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler.
Sen yalnız yaşıyorsun öyle mi?
Yalnızım he.
Çoluk çocuk var mı?
Onlar toy şeyler, oğulluklarım bu baştalar. Benim yok he.
Allah sana sağlıklı ömürler versin.
Amin, amin, amin başbakanım.
Hayırlı ömürler versin. Hadi Allah'a ısmarladık.
Haydi güle güle.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Allah razı olsun.
Cümlemizden.
Allah getirene, götürene, sizlere sonsuz minnettarım.
İşin rast gelsin, sağ olasın. Ağzına sağlık.
Allah sağ olsun.
Nasıl?
Ben yazı da yazdıydım, gazeteye verecektim. Böyle bir ikramda bulunduğunuz için. O gün de bir şu Kayseri şeyde de orada bir herhalde başka bir adam vardı. Başka bir plakalı. Adamlar yoktu dedim, arkadaş sen burada çalışıyorsun, şunu birinde yazdır diyecektim.
Eyvallah. Eyvallah.
Kusura bakmayın ama gelmişsiniz, çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Ağzına sağlık. Yaş kaç?
70 efendim, 70'i bitirdim.
Allah sağlıklı ömürler versin inşallah.
Sağ ol efendim, teşekkür ederim. Gelir yok efendim, bende hiç gelir yok. Ben plastik kağıt topluyorum. Aa, burada kağıtlar, orada da plastikler.
Hiçbir gelir yok mu?
Hiçbir gelirim yok efendim.
Bakalım inşallah. Hadi Allah'a ısmarladık.
Peki efendim. Sağ ol, hayırlı akşamlar dilerim.
Hayırlı hayırlı akşamlar. Sağ olasın.
Ayaklarınıza sağlık efendim.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim efendim.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Allah sonsuz dualarım sizlerle olsun.
Eyvallah, sağ olasın.
Getirip gönderen sağ olsun.
Emiş teyze. Nasılsın, iyi misin?
Oğlum düşme, düşenin dost olmaz. Bu kadar söylem, bu kadar bil.
Evet, Allah Heh.
Ben büyüttüm. 6-7 tane oğluk büyüttüm. Bir kız bir oğlan, iki kızım bir oğlum da benim kendimden var. Beni göndermedi. Şurada bakıyorum şöyle bekliyorum buraları sürecek. Baş.
Emiş teyzem Allah sağlık versin.
Allah iman versin.
Amin.
Evvel sizlere versin kuzum Allah'ım.
Hep beraber. Hep beraber.
Sonra da siz benim gibi düşkünlere bakın.
İnşallah.
Rabbim onu karşı getirir.
İnşallah. Var mı bir isteyen?
Canın sağlığını istiyor.
Bir ihtiyacın, bir isteğin varsa biz buradayız inşallah.
İnşallah.
Desteğiz sana.
Yalnız sana ben bir şey diyeyim.
Buyur. Buyur.
Bana veriyorlar kuzum. Aylık yaşlılık aylığı. Başka araştır sor. Hiç başka bir şey yok. İlaç alıyorum torbayla yetiştiremiyorum. Malzeme alsam çamaşır yıkayacak bir şey alamıyorum. Çocuktan kötüyüm. Belki anan var bilin yaşlı. Bir canım istediğini alıp da yiyemiyorum. Ha.
Ne ihtiyacın varsa sana yardımcı olalım Emiş teyzem.
Allah bin kere razı olsun.
Amin.
Ah, bin kere razı olsun.
Amin.
Yarın doktora gideceğim gene Allah.
Kim götürüyor seni doktora?
Buradan yavaş yavaş binersem Alper var şurada.
Heh.
Beni sorur da. Allah senden de ondan da razı olsun. Ona varacağım. Şimdi hiç bacaklarımdan kalkamaz oldum oğlum. Bacaklarımdan kalkamaz oldum.
Romatizma mı var sıkıntı? Romatizma mı var?
Kuzum domatizm olsa geçer. Çok şeylere girdim. Fıtık var diyor.
Hmm.
Yaşlısın teyzem, ameliyattan kalkamam diyor. Buna da şükür.
Allah sağlık versin inşallah.
Allah sağlık versin.
Ah.
Evvel Allah'ım, sonra da sensin. Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin. Rabbim amin inşallah.
Dualarım kabul olsun. Anan baban varsa Allah sağlıklı ömür versin. Bakın.
Amin cümlesine inşallah.
Bir evlat bakmazsa. Yatalak oldun mu kimsenin yanına sığmıyorsun kuzum.
Gelip seninle yarın ilgilenecekler.
İnşallah, inşallah.
Tamam. Tamam teyzem.
Allah başımızdan eksik etmesin.
Allah razı olsun. Sağlıkla hep birlikte inşallah.
Kurban olduğum dileğin kabul etsin kuzum.
Amin. Yarın arkadaşları yönlendiriyorum.
İnşallah.
Buraya geliyorlar. Seninle ilgileniyoruz.
Hap yutuyorum ya, şimdi bunu yiyorum.
Heh. Heh.
Hap yuttuğumdan dakika başı yemek istiyorum, kurban olduğum oğlum. Yemesem hapı yutamıyorum. Bana az olsun, parça parça yutacak, yiyecek bir şey olsun.
Tamam.
Bunu da gönderiyorum, bunu hindi yerim. Söz mesela öğlene bir şey yok. Edeceğim.
Bura kira mı?
Kire,
Hmm. Memleket nere? Nereden geldin?
Adana, Kozan,
Memleket oraydı. Oradan buraya geldin.
Hacı dede öldü.
Allah rahmet eylesin. Ne zaman vefat etti o?
40 sene oldu oğlum.
Ay. Sen 40 senedir yalnız mısın?
40 seneden beri Allah sorsun ben sualını vereyim.
Emiş teyze gene geleceğim ama yarın arkadaşları gönderiyorum. Tamam. Seninle ilgilenecekler.
İnşallah.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Haydi Allah uzun ömürler versin.
Allah razı olsun. Hep birlikte sağlıkla inşallah. İşin rast gelsin.
Allah yavrularından canından acı görme kuzum.
Dua. Amin. Dua et inşallah.
Dualarım üstün olsun.
Allah razı olsun.
İsmin neci?
Hadi Allah'a Buyur.
Sana bir şey diyeyim. Bana
Heh.
telefon numaranızı verin. Yazın, ha, yazın. Kuzum.
Yaz oraya Mehmet. Tamam.
Kusura bakma başkanım, kurban olayım oğlum.
Estağfurullah teyzem.
Sen benim oğlumsun. Kalkamıyorum ayağımdan.
Estağfurullah teyzem, öyle şey mi olur ya? Teyzem. Heh.
Haydi amanetiniz Allah'a olsun.
Allah razı olsun. Senin telefonun var mı?
Var.
Heh, tamam. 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 Tamam teyzem.
Tamam.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi güle güle. Yolların açık olsun.
Hayırlı günler. Amin. Allah'a ısmarladık teyzem.
Allah'tan ne diliyorsan kabul etsin.
Allah rast gelsin.
Hepinizi öpüyorum gözünüzden. Hepinizin anasıyım.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi güle güle kuzularım.